Herkese selamlar. WordPress'inizde sağ altta gördüğünüz gibi bir bildirim ekranı istiyorsanız bu web sitesinin hemen altında bulunan bu ürünü satın almanız yeterli olacaktır. Eklentiyi satın aldıktan sonra size bir tane dosya indireceğiniz bir alan var. O alan çıkacak ve o alandan kolaylıkla WordPress'inize ekleme yapabilirsiniz. Buradaki bütün bilgileri siz düzenleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gerçek zamanlı bildirimler ekranının altında isterseniz eklentiyi etkin veya pasif yapabilirsiniz. Minimum gösterileceği rastgele saniye aralığını ekleyebilirsiniz. Bildirim ekranda ne kadar süre kalsın onu ekleyebilirsiniz ki bu süre minimum aralıkta olması lazım. Olmazsa hızlı hızlı gidecektir ya da çakışacaktır. Onun dışında minimum ve maksimum sipariş ve kullanıcı sayısını da buradan ayarlayabilirsiniz. Bu eklenti sayesinde WordPress siteleriniz boş kalmayacak ve sürekli aktif olarak kullanabileceksiniz. Ayrıca bir lisans tanımı yok, süre tanımı yok. Kişiler bu bildirimlerden ayrıca ürünlerinize yönlenebilir, satın alabilir. Birazdan ekranda çıkacak olan ekrandan tıklama yapacağım. Gördüğünüz gibi tıkladığımız zaman ürünümüze otomatik olarak yönlendik. İstersek buradan da tıklayıp diğer ürüne yönlenebiliriz. Gördüğünüz gibi rastgele bütün ürünleriniz arasında size bildirim yollayacak.